Da Demircidere köyünün tam merkezi, Çınar'ın altındayız. Ee, çok güzel köy. Maalesef köyümüz yaşlanıyor. Yaşlandığı için de genç nüfus hemen hemen bitiyor. Yok denecek kadar az. Evet, görüyorsunuz yine çamlarımızı. Bu sene yine çam fıstığı sekiz yüz T L kilosu burada. Köyümüzün meydanı. Gerçekten şu çınar ağacını hiçbir şeye değişmem. Evet, bu da köyün müzesi. Şu anda kapalı, muhtarımız yok. Şu da benim yazdığım yazı. Görüyorsunuz. Evet, çok güzel. Cehalet yenilmesi gereken en büyük düşmandır. Kemal Mustafa Kemal Atatürk.